Arkadaşlar geçen gün canlı yayında dedi ki iki tane kağıt toplayan kardeşimizi giydireceğiz. Ben ona karşıyım, ben kimseyi giydirmiyorum. Bir evin ihtiyacı neyse onu aldık. Bunlar pirinç, zeytin, salça, e, yoğurt, sen gözle gözüken yağ, şeker, un, neydi, e, nohut.
Yağ, şeker.
Arkadaşlar bunların hepsi altı yüz T L. Hepinizin huzurunda altı yüz T L abiye veriyorum.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Bize yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Tamam abi.
Destekleriniz.
Sizin bize verdiğiniz desteklerden dolayı biz bunları aldık. Bu benim amcam oğludur kendisi. Hem sağır hem dilsiz, eşi de hastadır, rahatsızdır. Kanser hastasıdır. Biz bunları aldık, bir de bunlar için ekmek de lazım. Bir ekmek fişi iki yüz elli T L'dir. Ha, onu da veriyorum. Baba hayrını gör. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu hayırda eli, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İyi ki sizin gibi güzel dostlarımız var. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin yeter. Teşekkür ederim hepinize.